Merhaba, Spor Odaklı Pazarlama İletişimi programıyla bu hafta da karşınızdayız. Bugün Lenovo Türkiye'nin spor yatırımlarını konuşacağız. Şirket Türkiye Basketbol Ligi'nin sponsoru, İ N G Basketbol Süper Ligi'nin sponsoru. İki buçuk yıldır sponsorluk yapıyor. Basketbolda başka sponsorlukları da var. Aynı zamanda şirket e-spor alanında yatırımlarıyla da biliniyor. Bugün tüm bu çalışmaları konuşmak üzere stüdyomuzda Lenovo Türkiye C E O'su Emre Hantaloğlu var. Hoş geldiniz Emre Bey.
Hoş bulduk Fatoş Hanım. Öncelikle nazik davetiniz için size ve Sports T V ailesine teşekkür ediyoruz.
Ben de katılımınız için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, konuşmaya Lenovo ile başlayalım isterim.
Tabii ki.
Ee, Lenovo dünyada nasıl büyüklüğe sahip bir şirket?
Tabii. E, Lenovo firması bilgi ve iletişim teknolojileri sektöründe global anlamda ürün ve çözümler sağlayan bir firma. Çin menşeli bir firma. E, yaklaşık elli milyar doların üstünde bir cirosu e, var. E, yüz seksen ülkede faaliyet gösteriyor. E, ve elli binin üstünde de e, çalışanı var. Birçok e, alanda da e, pazar lideri. E, global anlamda e, hem bugünü hem yarını düşünen bir firma. Ee, özellikle yapay zeka konusunda ciddi yatırımlarımız var. Dört tane ayrı yapay zeka e, merkezimiz var. E, ve yaklaşık bir nokta iki milyar dolarlık da bir yapay zeka e, yatırımımız var. E, bunun dışında birçok da e, alanda ürün geliştirme, çözüm geliştirme merkezlerimiz var. Lenovo sadece bugünü düşünmüyor, yarın da düşünen e, bir teknoloji e, firması. O nedenle çeşitli e, startupları ya da yeni teknolojiye yatırım yapan, yeni yeni filizlenen firmaları ya destek veriyor e, ya da onları satın alıp bünyesine katıp birlikte büyümesini sağlıyor. Yani kısaca hem bugünü hem yarını e, adreslemeye çalışan global bir firma.
Hı hı. Peki Türkiye'deki yapılanması ne zaman gerçekleşti?
Evet, Türkiye'de on beş senedir e, bulunuyoruz. E, ve e, burada da kısa sürede e, pazar liderliğine birçok konuda e, ulaşmış genç, dinamik e, bir ekibimiz var e, açıkçası. E, bu sene de on beşinci yılımızı kutluyoruz. Öyle de güzel bir e, yıl bizim için. E, bu şekilde devam ediyoruz.
Hı hı. Türkiye'de bütün ürünleriniz var mı?
Tabii şimdi Lenovo firmasının e, ürünlerini şöyle bir e, baktığımızda e, bilgi ve iletişim teknolojisinde uçtan uca ürün ve çözümlerimiz var. E, akıllı telefonlar, tabletler, bilgisayarlar, masaüstü bilgisayarları, e, dizüstü bilgisayarları, e, serverlar, sunucular, e, depolama e, ürünleri, network ürünleri, yazılımlar, e, süper kompütürler, yapay zeka merkezleri diye baktığımızda uçtan uca e, hem bilgi ve hem iletişim sektöründe ciddi ürün ve e, servislerimiz var. Evet, Türkiye'de hemen hemen diyelim e, tüm ürün ailemizi e, barındırıyoruz ve onları en iyi şekilde son kullanıcılarla buluşturmaya çalışıyoruz.
Hı hı. on beş yıl önce girmenize rağmen e, ciddi bir pazar payına ulaştınız.
Evet, evet,
Bunun altında tabii ürünlerinizin e, özelliklerinin yanı sıra yaptığınız iletişiminde etkisi olduğunu düşünüyorum ben.
evet. Muhakkak, evet, evet.
E, nasıl hareket ettiniz bugüne kadar?
Şimdi şöyle özetleyelim. Öncelikle birazcık da rakam verelim, pazar bilgisi de verelim.
Tabii ki.
Sonra oralara da geçelim.
Olur.
Belki ilgi, izleyenlerimizin de ilgisini çeker. Biraz bilgisayar pazarı çok teknolojinin merkezinde olduğu için oralardan birazcık rakam vermek diye tercih ediyorum ben. Bilgisayar pazarı bir nokta üç milyon adetten bir evvelki sene bir nokta altı milyon adede çıktı. Bu da yaklaşık yüzde yirmi altılık bir artışa tekabül ediyor ki bu ciddi bir artış böyle baktığımızda. Ama tabii dünyadaki yerimiz diye baktığımızda birazcık gerideyiz. Yani bizim iki nokta altı milyon adetlerde olmamız gerekirken biz bir nokta altı milyon adetteyiz. Daha fazla e, bilgisayar kullanımını e, gerçekleştirmemiz gerekiyor.
Yaygınlaştırmamız gerek.
Bu ayrı bir konu. Bunu daha sonra e, belki başka bir <laughs> programda işlenir ama e, böyle bir durumumuz var. E, Lenovo Türkiye'de yüzde yirmi altı artmışken e, Türkiye bilgisayar pazarı e, en büyük büyüyen üretici, yüzde kırk altılık bir büyümesi var. Yani normal pazar büyümesinden e, yirmi puan daha fazla bir büyüme elde etmiş ve e, Türkiye'deki satılan e, dört bilgisayardan bir tanesi Lenovo, yüzde yirmi altılık bir e, pazar payımız var.
Pazarın üzerinde.
dörtten bile birazcık fazla. Hedefimizde satılan üç bilgisayardan bir tanesinin Lenovo olması şeklinde. Şimdi bunları neler yaptık diye baktığımızda tabii ki müşterimizin ihtiyaçlarını e, adreslemek en önemlisi. Müşterilerimizin e, nelere önemsiyorlar, onlar için neler önemli herhangi bir e, teknolojik e, üründe. E, neler, nasıl bir iletişim yaparsak dikkatlerini çekeriz, nasıl bir iletişim yaparsak e, onları e, bu ürünleri tercih etmesine e, sebep veririz noktasında ciddi çalışmalar yapıyoruz. Ciddi pazarlama araştırmaları yapıyoruz. E, hani burada e, ofiste oturduğunuz yerden e, tecrübelerinize dayanarak bir takım e, kararlar ver, vermekle açıkçası bu olmuyor. E, pazarlama araştırmaları ciddi önemli. Müşterilerden e, geri besleme almak, onları dinlemek, e, onları o dinledikleri doğru analiz etmek çok önemli. Tabii bunların yanında da e, iletişim de e, çok önemli. Konuyu spora e, bağladığıma, e, bağlamak istersek biz e, Lenovo ürünlerine şöyle bir baktık. İşte hız var, Dayanıklılık var, e, performans var, e, çeviklik, esneklik var. E, bunları en iyi hangi spor dalında e, kendimizi ifade edebiliriz diye baktığımızda e, basketbolu bulduk. Çünkü baktığınızda basketbolda e, Türkiye'de yükselen bir değer, gerek milli takımlarımız olsun, e, gerek e, Türk takımlarımız olsun, son yirmi yılına, yirmi yıla öyle değil mi?
Evet.
Spor tarihimize damga vurmuş durumdalar. Hem milli takım hem e, spor takımlarımız. E, biz de Türkiye'de on beş senedir varız. on beş yirmi senedir bir yükseliş içinde iki e, konuda. E, öyle değerlendirdiğimizde basketbolda da bizde olduğu gibi hız var, dayanıklılık var, çeviklik, esneklik var, e, performans var her şeyden önemlisi. Biz de e, basketbola yatırım yapmaya karar verdik ve evet, tabii biz e, Türk,
Sonrasındaki süreç nasıl ilerledi? Hani bir basketbol takımına sponsor olmaktansa e, lige sponsor olmayı tercih etmişsiniz.
evet. Biz e, her takıma eşit mesafede e, olma stratejisi güdüyoruz açıkçası. Çok değerli takımlarımız var. Onlarla da zaman zaman görüşüyoruz e, sponsorluk anlamında ama biz e, herkese eşit mesafede olmak için lige, ligin sponsorlarından biri olma stratejisi güttük. Türkiye Basketbol Federasyonu'yla da e, ciddi görüşmeler yaptık. Sağ olsunlar, onlar da bize e, çok yardımcı oldular. Gerek e, Hidayet Başkan, gerek e, Ömer Onan e, Beyler çok bize e, destek oldular. Ve iyi bir işbirliğine yaklaşık e, iki buçuk sezon e, önce başladık. E, öyle söyleyelim. İki buçuk sezondur da Türkiye Basketbol Ligi, I N G, e, Türkiye Basketbol Süper Ligi'nin ana sponsorlarından biriyiz.
Hı hı. Bildiğim kadarıyla e, ilk anlaşmanız bir buçuk yıllık bir anlaşmaydı.
Evet, doğru.
Sonra anlaşmayı bir yıl daha uzattınız.
Evet.
Nasıl bir geri dönüş aldınız da anlaşmayı uzatma kararı aldınız?
Evet, biz esasında basketbol sezonunun ortasındayken e, pek de alışık olunmadık şekilde e, görüşmelerimizi arttırdık ve e, bize federasyon dedi ki ya bir sonraki sezonu beklemeyin. E, yarım sezon başlayalım. Hem siz bakın hem biz bakalım neler yapabiliyoruz birlikte, ne kadar neleri arttırabiliyoruz şeklinde. Biz de yarım sezon başladık ve ondan sonraki sezon da devam etmek üzereydi anlaşmamız. Ve her iki taraf da birbirinden çok memnun, biz de çok memnunuz ee, ve bir sene daha e, uzatma kararı aldık. Yine araştırmalarımız var, hani basketbolun bize katkısı nedir, ne değildir diye. E, hem bizim ekosistemimizden hem de son kullanıcılardan e, ciddi geri beslemeler aldık. Onlar basketbolda e, olmamızı çok isabetli bir karar olarak gördüler e, açıkçası. E, Biz de oralara hareket e, getirdiğimize inanıyoruz. Federasyon e, yetkilileri de bizden memnunlar. E, Sadece çünkü e, isminizin bir yer e, yazması bizim için yeterli, biz yeterli görmüyoruz.
E, çünkü bir noktadan sonra izleyiciler de e, kanıksıyorlar. E, orada yazanı belki bir zaman görmüyorlar bile. E, ama e, bu sponsorluğu kullanarak iletişimi en iyi şekilde yapmak'ın, yapmanın önemli olduğuna ve bunun esas katma değer e, sağladığına, markamıza katma değer sağladığına inanıyoruz. Bu çerçevede biz de ciddi iletişim e, yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Neler yaptınız dersen bugüne kadar?
E, tabii ki.
Hangi çalışmaları anlatırsınız?
E, şimdi e, özellikle e, All Star e, ligin ortasında yapılan All Star etkinliğinde e, aktif olmaya çalıştık. Hem e, bu sene yani, e, hem de bir evvelki sene.
Hı hı.
E, orada e, bir evvelki sene e, sosyal sorumluluk projesiyle ünlüleri bir araya getirdik. E, Engelli e, Basketbol e, Federasyonu'na e, destek olmak adına ünlülerle bir araya geldik ve ünlülere e, basket maçı yaptırdık All Star maçının arasında.
Hı hı.
E, bu sene de e, yine eski basketbolcularla bir organizasyon yaptık ve onların şut yarışmasına destek olduk ki çok heyecanlı geçti. Yani son saniyelerde kazanan belli oldu.
Hı hı.
E, bayağı heyecanlı oldu. E, bir bunları yapıyoruz. İki, e, tabii ki All Star'daki seyircileri e, daha ilgisini çekmek için büyük ekranda e, çeşitli yarışmalar e, yapıyoruz. Bunun yanında sosyal medyayı ciddi bir şekilde kullanıyoruz. Biz temel mesajlarımızı hep spor ve basketbolla e, birleştirmeye çalışıyoruz verdiğimiz e, mesajları. E, sosyal medya hesaplarımızda da hep spora ve basketbola e, olabildiğince e, atıfta bulunmaya çalışıyoruz. Tabii burada performans e, kelimesi bizim için çok önemli. Biz diyoruz e, sporda, basketbolda performansın dibini görüyorsunuz e, Lenovo ürünleriyle e, şeklinde de bir mottomuz var. E, bunlar hep e, son kullanıcıya e, ilgisini e, çekiyor. E, çeşitli e, birliktelikler yapıyoruz. E, e, Anadolu Efes'in ve Fenerbahçe'nin antrenmanlarına e, öncesinde e, işte çeşitli sosyal medya yarışmalarında kazanan e, son kullanıcıları, seyircileri, spor severleri aldık. E, onları bir araya getirdik. Yani sporcularla, antrenörlerle seyircileri, izleyicileri bir araya getiriyoruz. Bunların hepsinin bize pozitif katkısı olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Reklam filmleriniz de var hatırladığım kadarıyla. Kaç reklam filmi çektiniz bu konuda?
Evet, e, reklam filmlerimiz e, valla iki üç ayrı reklam filmi çektik e, açıkçası.
Hı hı.
Bir başlarken e, çektik, bir yine e, bir evvelki sezon çektik. Bu senede e, yine hem e, Fenerbahçe ve Anadolu Efes'in iki ünlü gardıyla bir e, e, Bobby Dixon, Ali Muhammed, bir de Shane Larkin'le Anadolu Efes'in karşılıklı e, birebir maç yaptığı.
Hı hı.
Fakat bunu tabii kendi ürünlerimizle de birleştirdik. E, birazcık biliyorsunuz oyun e, çok önemli bu aralar ve çok popüler e-spor.
Hı hı.
E, onları oyunun içine soktuk. E, performansı düşük e, bir bilgisayarda Shane Larkin de olsanız, Bobby Dixon da olsanız performansınız biraz iyi olmuyor. Ama Lenovo ürünleriyle o performans çok daha artıyor şeklinde bir mesaj veren e, bir reklam filmi çektik. E, çok da olumlu e, geri dönüşler aldık e, açıkçası. İlk senede e, çok e, güzel ve yaratıcı bir reklam filmimiz vardı. Orada da guardlarla pivotları bir nevi e, karşı karşıya getiren, e, guardlar mı daha iyi, pivotlar mı daha iyi, guardlarla pivotlar maç yapsa kim kazanır e, sorusunu birazcık ortaya attık.
Hı hı.
Orada birazcık guardlara e, Lenovo'nun bir ürününü e, atfettik.
Hı hı.
Pivotlara da başka bir ürünü at, atfettik. Bizim e, pivotlara e, oyun e, alt markamız Legion ürününü, e, işte şeye de e, guardlara da e, yoga ürünümüzü esnek çevik yaptık.
Hı hı.
İşte yoga mı yener, Legion mu yener diye e, öyle bir iletişim yaptık. Her ikisinde de çok ciddi ve olumlu geri dönüşler aldık. Bunlar zaten sonuçlarımıza da olumlu yansıyor. O nedenle bunlarla ilgili çok memnunuz.
Hı hı.
Ee, devam etmeyi de istiyoruz.
Hı hı. Bu memnuniyet basketbolda sponsorluğu genişletmeye yol açtı sanırım.
Evet, evet, evet.
Çünkü e, Turkish Airlines Euro League ve Avrupa'nın önde gelen basketbol yarışması Seven Day Euro Cup'ın da sponsorsunuz.
Doğru. Evet, evet, doğru.
Nasıl doğdu bu iki sponsorluk?
Şimdi biz e, Türkiye Basketbol Ligi'ne e, olduktan sonra düşündük acaba e, Türk takımlarını Avrupa arenasında nasıl e, destekleyebiliriz? Onlara nasıl bir katkı verebiliriz diye. Burada da tabii N B A'den sonra en büyük e, basketbol organizasyonu e, Euroleague. E, Euroleague temsilcileriyle oturduk, konuştuk birlikte neler yapabiliriz diye. Biz de burada amacımız e, Türk takımlarını birinci e, e, öncelikle desteklemek. O nedenle de Euroleague'in e, bu sene, bu sezon e, yerel e, ana sponsorlarından biriyiz. E, bu ne demek oluyor? Yani Euroleague'deki Türk temsilcilerimiz Fenerbahçe ve Anadolu Efes'in Türkiye'de e, oynadığı, İstanbul'da oynadığı maçlarda e, ana sponsoruz. Aynı zamanda Euro Cup'ta da Galatasaray, Darüşşafaka ve Tofaş'ın Türkiye'deki oynadığı maçlarda e, yerel sponsoruz. Bundan da çok memnunuz. Bu da bize ayrı bir heyecan kattı, ayrı bir görüş kattı. Ee, oraya da e, yine benzer e, reklam ve iletişim e, kampanyaları e, yapıyoruz. E, şu anda oradan da çok memnunuz. İnşallah yine basketbolda önümüzdeki sezonlarda e, olmak istiyoruz.
Hı hı. Ee, devam edeceğiz sohbetimize ama kısa bir reklam arası verelim.
Tabii, tabii ki memnuniyetle.
Reklam arasından sonra yeniden buradayız.
Evet, tekrar merhaba. Lenovo Türkiye'nin spor yatırımlarını konuşmaya devam ediyoruz. Emre Bey, e, basketbol sponsorluğunun yanı sıra aslında e-spora da destek veriyorsunuz ama farklı bir şekilde destek veriyorsunuz.
Evet. Doğru. Evet. Evet.
E, biraz anlatır mısınız bize?
Tabii ki memnuniyetle. Ee, şimdi oyun ve e-spor çok iç içe geçmiş ve birbirini besleyen e, son yılların popüler kavramları ve e, bir gerçeği, olgusu e, açıkçası. E, Lenovo'nun da e, oyun pazarına e, ciddi bir e, ilgisi var. Buna yönelik e, ürünleri var. E, E-spor e, diye baktığımızda biz yine düşündük nasıl e, katkı sağlayabiliriz? Hem iletişim anlamında hem e, son kullanıcılara, oyun tutkunlarına nasıl bir katma değer sağlayabiliriz şeklinde. Yine biz herkese eşit mesafede olma stratejimizi burada da e, uygulamak istedik. Ve e, burada da deneyimin ön plana e, çıktığını e, tespit ettik. Yine pazarlama araştırmaları e, neticesinde. Ve dedik ki biz bir oyun alanı sahiplenelim.
Hı hı.
E, tüm oyun tutkunları gelsin, takımlar gelsin ve o oyun oyun alanında e, oyun oynasınlar. Hem de bizim e, Lenovo Legion e, ürünlerinin performansını da test etmiş olsunlar, görmüş olsunlar. Ve burada da e, Beşiktaş Kulübü'yle bir iş birlikteliğine gittik. Onların da o zaman da bir e-sporla ve e, bilgisayardaki oyunla ilgili biz burada birlikte neler yapabiliriz diye bir arayışları vardı. Buradan hani hem e, Beşiktaş Kulübü'ne hem de Fikret Başkan'a e, tekrar teşekkür ediyoruz. Çok vizyoner ve çok işbirliktelikte e, davrandılar. Ve bizim e, Vodafone Park'ta Beşiktaş Stadı'nın e, altında diyelim bin metrekarelik oyun tutkunları için özel dizayn edilmiş e, ve tasarlanmış, yapılmış e, adı Lenovo Game On olan bir oyun alanımız var.
Hı hı. Hı hı.
E, burada e, Lenovo'nun en son, en performanslı, e, en son teknolojiye e, sahip oyun bilgisayarları var. Aynı zamanda arttırılmış gerçeklik ve sanal gerçeklik gözlükleriyle oynayabildik, oynayabilecekleri e, Star Wars filminden esinlenerek e, yapılmış Jedi Challenge e, oyunu var. E, yani siz birer e, gözlüğü takınca birer Jedi oluyorsunuz ve e, Sith'lere karşı, Darth Vader'a karşı orada bir savaşma e, imkanınız oluyor.
Hı hı.
E, çok e, heyecanlı bir yer. Aynı zamanda e, Microsoft'un Xbox ürünleri de var e, orada.
Hı hı.
E, her türlü e, oyunun oynandığı, e, çok nezih, e, çok güvenli e, bir ortam. E, ve burada e, yediden yetmiş yediye e, gençten, yaşlıdan e, tüm oyun tutkunları, e, oyunu az bilen, çok bilen, ayırt etmeden herkese biz kapılarımızı açıyoruz. E, aynı
Nasıl bir ziyaretçi kitlesine ulaştınız peki bugüne kadar?
e, biz e, Nisan ayında ikinci senemizi kutlayacağız orada. Hı hı. E, ve yaklaşık bir elli bin kişilik bir ziyaretçi sayısına geldik yaklaşık. E, bu da bizim başlarken e, tahmin ettiğimizin çok ötesinde. O nedenle çok e, memnunuz e, bu işbirliklerinden ve, ve yatırımımızdan. E, olabildiğince de ürünlerimizi orada e, güncelliyoruz, oyunları güncelliyoruz ki e, gelenler en iyi şekilde e, değerlendirsin, en iyi oyun deneyimini yapsınlar e, diye düşünüyoruz.
Ağırlıkta bireysel kullanıcılar mı geliyor yoksa e, oyun oynayan böyle e, takımlar mı geliyor yoksa turnuvalar mı düzenleniyor?
Herkes geliyor, herkes geliyor. E, münferit yani tek başına e, gelebilirler. Herkesi bekliyoruz e, oraya. E, fakat takımlar da e, ciddi e, kullanıyorlar, değerlendiriyorlar ve biz ayrıyeten de turnuvalar düzenliyoruz orada. Ciddi turnuvalarımız oluyor. E, bunlar üniversitelere yönelik oluyor. Üniversite takımları geliyor, oynuyor. E, kendi takımlarını kuruyorlar. Mahalleden takım kuruyorlar. E, nasıl halı saha maçları yapılıyor? Orada da gelip e, bu şekilde e, e-spor oyunları oynanıyor. E, maçlar e, yapılıyor. E, aynı zamanda biz kurumsal firmalara yönelik de E, oyun turnuvaları e, yapıyoruz. Ciddi oyun turnuvalarımız oluyor. E, bir belki de başka bir yerde e, yapıldığına biz pek rastlamadık ama e, biz kadınlara özel de oraya turnuva yapıyoruz. E, e, spor, e, e-spor tutkunlarına. Bir de e, nasıl diyelim e, ünlü e, kadınlarımıza yönelik de e, bir P U B G turnuvası yaptık. E, çok e, yakın bir zamanda.
Hı hı.
Gerçekten geldiler e, ve ciddi ciddi oynadılar. E, ciddi bir rekabet vardı.
Hı hı.
Ödüller aldılar. Kıran kırana geçti. E, bunlar da e, hep birer e, markamıza e, katkı sağlayacak e, iletişim e, araçları olarak e, kullanıyoruz.
Hı hı.
E, bunlar da her biri e, bizim müşterilerimizin, son kullanıcıların ciddi ilgisini çekiyorlar.
Hı hı. Bu oyun alanı ile ilgili gelecek hedefleriniz neler? Yani bu oyun alanı sadece Vodafone Park'ta mı kalacak?
Evet.
Başka yerlere açmayı planlıyor musunuz?
Evet, gönül tabii her yere açmak istiyor ve e, talep de çok yoğun.
Hı hı.
E, gün geçmiyor ki birileri kapımızı çalmasın, bizle de işbirliği e, yapmak ister misiniz diye. Ama tabii kaynaklarımız maalesef sınırlı. Fakat biz e, sadece İstanbul'da değil, tüm Anadolu'yu nasıl e, adresleriz, oradaki oyun tutkunlarının ayağına nasıl gideriz e, bu yatırımı diye düşündük ve şöyle bir e, çözüm bulduk. E, Power F M'le bir işbirlikteliği yaptık ve Power F M tırını Lenovo Legion tırına dönüştürdük ve e, yaklaşık iki üç aydır e, İstanbul'dan başlayarak e, Anadolu'nun çeşitli yerlerine e, bu tır dolaşıyor. E, tırın e, özelliği ne diyeceksiniz? İçinde e, on tane Lenovo'nun en üst düzey e, Lenovo Legion e, bilgisayarları var. E, oyun bilgisayarları var ve aynı zamanda yine arttırılmış gerçeklik ve sanal gerçeklik gözlükleriyle oynanan e, oyunlarımız var. E, yani bir nevi mobil e, Lenovo Game On olmuş oldu.
Hı hı.
E, Anadolu'da e, dolaşıyor. Çok fazla talep var. Özellikle alışveriş merkezlerinden olsun, üniversitelerden olsun e, ciddi talep var. Tabii tır büyük, e, e, hani e, park edilmeyecek yerlere <laughs> bile gelin ne olursunuz biz bir şekilde park yeri ayarlarız diyorlar.
Hı hı.
Ve ciddi bir e, talep var. E, biz de bu şekilde Anadolu'daki oyun tutkunlarının e, ayağına e, Lenovo ürünlerini götürmüş oluyoruz.
Hı hı. Yani talep doğrultusunda seyahat edeceği şehri belirliyor.
Bir rotamız var ama hani yoğun talep geldiği zaman o rotayı hafif e, ince ayarlar yapıyoruz.
Hı hı.
Günün sonunda hiçbir kimseyi e, kırmadan e, herkesin ayağına gitmeyi hedefliyoruz.
Hı hı. E, E-sporda başka yatırımlar yapmayı planlıyor musunuz? E, takımlara, liglere sponsorluk gibi.
Evet. E, biz açıkçası e, yine herkese eşit mesafede bulunma stratejimizi devam ettirmeyi e, düşünüyoruz. Fakat tabii liglere e, ya da turnuvalara e, sponsor olmayı ciddi bir şekilde düşünüyoruz, değerlendiriyoruz. Daha bugün yine sabah değerli e, bu konuda e, takımlarla birlikte neler yapabiliriz diye e, toplantılar e, yaptık.
Hı hı.
E, o nedenle neden olmasın, sürprizlere e, açık bu konu.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Hem basketbolda hem e-sporda yatırımlarınız olunca çok fazla sponsorluk teklifi de alıyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Evet. Evet, gün geçmiyor ki bir sponsorluk teklifi almayalım. Tabii biz de kimseyi e, kırmamaya özen gösteriyoruz ama e, istekler çok ve kaynaklar kısıtlı.
Hı hı.
E, bir şekilde bir orta yolu e, bulmaya çalışıyoruz. Ama e, dediğiniz gibi e, çok fazla e, sponsorluk teklifi alıyoruz.
Hı hı. Nelere dikkat ediyorsunuz peki?
Şimdi tabii e,
Bundan sonrası için kriterleriniz neler olacak?
burada e, markamızla e, o sponsorluk konusu ne kadar örtüşüyor?
Hı hı.
E, markamıza neler katabilir? Biz onlara neler katabiliriz? Çünkü bu e, toplam bir fayda elde etmek lazım. Yani tek tarafın mutlu olduğu e, bir beraberlik uzun sürmüyor. O nedenle biz onlara neler katabiliriz? Onlar neler, bize neler katabilir? İletişim anlamında neler katabilir? Pazarlama anlamında neler katabilir? Ve son kullanıcılara fayda, e, değer anlamında hep beraber neler katabiliriz? Bizim için önemli e, konular, kriterler. Bunlara göre bir karar veriyoruz.
Hı hı. Peki ben çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için ve katılımınız için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum ee, bu programa katılmaktan dolayı. Tekrar size ve Sports T V ailesine teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Evet, bugün bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Önümüzdeki hafta görüşünceye kadar hoşça kalın.